Tarihin eski dönemlerinden itibaren bilginin, bilimin ve teknolojinin önemli merkezlerinden biri olan Sivas, geçmişten gelen bilgi birikimini günümüzle birleştirerek üreten, katkı sağlayan ve geleceğe emin adımlarla ilerleyen kadim bir şehirdir. Göreve geldiğim ilk günden itibaren üniversitemizin ülkemiz ve bölgemiz için önemli bir dinamik olduğunun bilincinde akademik, bilimsel ve teknik çalışmalarımıza hız vererek devam ettik. Modern çağın teknolojisine uygun cihazlarla teknik olarak ve ayrıca fiziki olarak da desteklediğimiz araştırma merkezleri, fakülte ve birimlerimizde kıymetli araştırmalar ve örnek projelerin üretilmesine katkı sağladık. Üniversitemizin gurur kaynağı akademisyenlerimiz sosyal ve fen bilimlerinde TÜBİTAK, ORAN, D A P ve bilimsel araştırma projeleri merkezimize sundukları nitelikli araştırma geliştirme projeleri ile diğer üniversitelerimize de örnek olacak yüz akı birçok projeye imza attık.
Bayrağı devraldığımız günden itibaren bilimin ışığında bilgi üretimini ve paylaşımını kendimize şiar edinerek diğer üniversitelerimiz ve kurumlarımızla da çeşitli alanlarda eğitim ve işbirliği protokollerine imza attık. Uluslararası İlişkiler Ofisi desteklerimizle gerçekleştirdiği etkin ve aktif çalışmalar sonucu üniversitemizi bir dünya markası haline getirerek elli bir ülkeden beş yüz seksen sekiz uluslararası öğrenciyi üniversitemize kazandırdık.
Merhaba, adım Mukaddes, soyadım Rahimi, Afganistanlıyım.
Benim adım Ahmet, soyadım Abdülkadir. Ben Somaliyim.
Merhaba, benim adım Sara, soyadım Amiri, ben İranlıyım. Benim ülkemde Cumhuriyet Üniversitesi bir önemli e, üniversitedir. Ona göre buraya geldim.
elli üç bine yakın öğrencimiz ve beş bin akademik idari kadromuzla Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ailesinin uluslararası alanda da daha tanınır hale gelmesini sağladık. Günümüzün ihtiyaçları ve değişen koşulları doğrultusunda üniversitemize yeni bölümlerde kazandırdık. Bilimsel ve akademik çalışmalarımızın yanında üniversitemizin kurumsal çalışmalarını da destekleyerek güncel çalışmalar gerçekleştirmek suretiyle yine birçok alanda iyileştirmelerde bulunduk.
Üniversiteler bilim ve bilgi üreten merkezler olmasının yanında aynı zamanda yaşam merkezleridir. Üniversitemiz yerleşkesinin güvenli, nezih ve sosyal bir yapı kazanması yönünde çeşitli altyapı, iyileştirme ve yeni bina çalışmaları gerçekleştirerek üniversitemizin fiziki ve sosyal yapısının gelişmesine de katkı sağladı. Kurulduğu günden itibaren her dönem ayrı bir gelişim gösteren üniversitemiz, bizim de görevde bulunduğumuz son üç buçuk yıl içerisinde her alanda gelişimine süratle devam ederek ülkemizin sayılı üniversiteleri arasında yerini almıştır. Ben bu özel günün anısına üniversitemizin kuruluşundan günümüze kadarki süreçte görev alan rektörlerimizden ebedi hayata intikal edenleri rahmet ve minnetle anıyor, hayatta olan rektörlerimize bir kez de sizin nezdinizde teşekkürlerimi sunuyorum.